Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yazlık çiçeği aldık. Ya alacaktık ama ben dayanamadım.
Al.
Yanlışlıkla aldım.
Bakın arkadaşlar, abi böyle bir kostüm.
Açıları açamadım. Bu arada bir de yan hesabımı aldım ha. Ana hesabıma da alayım hatta. Bu arada ismi niye değişik diyeceksiniz.
Var mı bir taş?
Hmm, çektim ya. on taş bende vardı arkadaşlar.
Aa, alabiliyoruz.
otuz taş. otuz taş ben çektim, on taş da zaten vardı.
Alacağım mı?
Hmm.
Bir dur. Başka kostüm araya da bakalım.
Retro, Nani, para, oğlum bir dakika.
Ya bu güzel. Abi Surge belki gelir.
otuz taş, seksen taş mı alsaydım lan keşke.
Abi keşke seksen taş alsaydım. Surge al, Surge'ün kostümünü alırdık. Abi bilmiyorum da.
Ha, search geliyor değil mi? Bu mu?
Ya yok abi. Yazlıkçı Jesse bin basar hepsini. Abi alsak mı?
Veya almasam.
Bence alak kanka ya. Güzel bir kostüm bir de.
Ya boş verin ya.
Kanka. Ya, boş arkadaşlar, başka bir kostüm alırız. Daha güzel kostümler. Şu an aldık.
Şu anlık dursun, seksen taş daha ananı bacını.
Gel. No. Arkadaşlar şu an yanlışlıkla girdik. Ama sorun yok. Kostümü bütün haritalarda deneyeceğiz.
Aynen, bu arada atışlara bakın. Çok iyi abi.
Bayağı bayağı iyi. Ben hep bu kostümü istemişimdir ha.
Bu arada eğer size de almamı istiyorsanız ana ben
Sen önce ölme de alırsın sonra.
<laughs> konuşmaktan dur oynayamadım ben. Eğer size de almamı istiyorsanız yorumlara ve kalp atmayı unutmayın yap.
Bir abone olun ya.
Şu an videoyu durdurun. Kalbi basın. Abone olun, bitti abi.
Abi bakın gördüğünüz gibi bir hesabımızı aldık. Bir hesabımıza daha al.
Bu arada drop mu yiyoruz?
Kanka bir hesabımızı aldık. Bir hesabımızı alma şansımız daha var. Yani
Oo, ben tüm hesaplarımı alırım ama.
işte tüm hesaplarımızı alacağımızı size alalım arkadaşlar. Sadece bir kalp atın ya. Başka bir şey istemiyoruz. Bir kalple her şey biter. Bu arada ben ultisini de bayağı beğendim.
Drop yiyorum. Ultiyi doldurayım. Bakın şuraya koyayım mı?
At, at ultiyi. Bakın.
Bakın. Mermilere bakın şimdi bir dakika. Adam gelse bir. Bakın.
Geberdi bizim Poco.
Bakın mermiler de su sanki ya.
Oo. Evet kanka su, su su.
Bir daha bir atsın, tam bir net görmek istiyorum. Ya bir gelin abi şuraya lan. Ağzına senin vuracağın yere ben tükürürüm.
Abi. Tamam tamam tamam. At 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 at. Çıkın bir bir.
Hadi. Bakın aynen su abi, çok iyi.
Su.
Abi.
Abi ya.
Ya.
Salak da senin tableti ulti atıyor.
Ama öldürdü bizimkiler, tamam iyi, iyi, iyi. Bir kere daha taret doldurmak istiyorum.
Doldurdum. Vursun bir. Lan bir salın. Aynen abi.
Su su.
Su topu atıyor. Bari öldüreyim.
Tamam arkadaşlar, şimdi tek hesaplaşmada deneyeceğiz. Şimdi ben deneyeceğim. Abi bu arada benim hayalimdeki kostümlerden biri.
Düzgün oyna. Ah bu arada şey atladık.
Tamam kanka.
Ya yok boş.
Aa, basma basma bir. Sonra basarsın.
Bu arada neye... Bir dakika. Neye bassak? Neyi full diyek lan? Ya balle olmaz.
Şey.
Nita olmaz.
Search aga.
Aa Surge'ü full diyek.
Abi Surge gibisi mi var ya?
Bir dakika Surge'e basacağım.
Abi Surge.
Şansa bala buraya da Surge çıkardım.
Surge çıkardı, arkasından Surge'ün aksesuarını da çıkardı. Ya Surge'ü çok seviyoruz, ondan dolayı güç puanı bastık.
<laughs>
Sonra bir baktık Surge'ün aksesuarı çıktı.
Bu arada fullleyemeyeceğim değil mi? Evet sekiz yaptım.
Az kaldı ya. dokuzda mı oluyordu bu? Ondan.
Onda.
Aa.
Ya bir şey olmaz. Hadi al oyna.
Sonra şimdi arkadaşlar ben oynuyorum.
Şimdi arkadaşlar bu oynuyormuş.
Allah Allah.
Allah Allah.
Ortaya direkt gidip ortadaki...
Bu arada beş dakikayı geçmesin diyeceğim. dört dakika. Neyse ya. yedi dakikayı geçmesin yeter.
Aa.
A F K mı diyecektim. Oğlum bir anda kıpırdamaya başladılar. Oğlum alırsın. Lan noob musun oğlum ya?
Abi boş ver, ben noob değilim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu noob noob. Noob arkadaşlar.
Sadece kostümün tadını çıkartıyorum.
Noob arkadaşlar. Noob değilsen öldür o adamı.
Boş ver abi, ben kostümün tadını çıkartayım, alacağım.
Noobsun çünkü. Ya abi tadını çıkarma. Şurada video çekiyoruz ha. Tadını çıkarayım diyor.
Ne yapayım şeyini?
Git videoda değilken çıkar abi.
Al noob senin dedendir. Aman yurdunun tövbe yarabbim.
Onu al, helal olsun.
Aga sekiz yüklü Leon zorlar ya. Aga ultiyi bıraktım ama.
Bir de ben bir el atayım ben.
Aga şimdi bak görürsünüz, adama hep bir yüklü gelecek. Bana dokuz yüklü Leon gelir.
Ya isterse on yük gelsin, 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 gelsin baba.
Aga dakika bir şunu temizleme, videodayız.
Ya tik olmuş abi, ne yapayım.
Arkadaşlar bu arada şu an adamlar ya deliriyorlar. Daha yeni biri bize yazdı lan, daha on üç rütbedesin, nasıl bu kostüm aldın?
Evet. Para var.
<laughs> Para ve hayat var babuş. O.
Onun
Aga ne oluyor?
<laughs> birini öldürüyorlar aga. Ananı başını.
Noob ölme noob. Noob baba nereye giriyorsun adam? Bir de ben noob'um. Tamam kanka, sıra bende. Sıra bende.
Yok abi bırak.
Son bir el kanka.
altı dakika olmuş yeter.
Son bir elimizi de atıp bırakıyoruz.
Eğer size de almanızı, almamızı istiyorsanız
Son bir elimizi.
Videoya yorum yapın. Bu arada altı yapak şunu ya. Lan yedi yapamadım ben.
Okey okey.
Neyse. Yazlıkçı Jesse aldık.
İyi.
Neyse. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bye.
Bye.